Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde Türkçe konularımızdan olan zıt kelimeler konusunu işliyoruz. Zıt kelimeler nelerdir sorusuna yanıt verip zıt kelime örneklerini hep beraber inceleyeceğiz sevgili çocuklar. Öncelikle zıt kelime nedir? Anlam bakımından birbirinin karşıtı, yani tam tersi olan kelimelere bizler zıt anlamlı kelimeler deriz sevgili çocuklar. Bir diğer adı da karşıt anlamlı kelimelerdir. Sevgili çocuklar, yani iki kelime birbirinin tam tersini ifade etmeli zıt kelimelerde. Örneklerimize bakarak daha iyi anlayalım. Mesela burada fotoğrafımızda fotoğrafımızın bir tarafı gündüzü, bir tarafı da geceyi göstermekte sevgili çocuklar. Aslında gündüz ve gece birbirine ters kavramlardır. Yani birbirinin zıttıdır sevgili çocuklar. Bu yüzden gündüz ve gece kelimeleri zıt kelimelerdir diyebiliriz. Burada da sevgili çocuklar yine bir kavramımız var. Büyük ve küçük kavramları. Büyük ve küçük de birbirinin tersi kelimelerdir sevgili çocuklar. Bu yüzden büyük ve küçüğe bizler zıt kelimeler diyebiliyoruz. Burada da sevgili çocuklar anlatmak istediğimiz zıt kelime nedir? Baktığımızda iki tane sevimli dostumuz var. Tahterevalliye binmişler. Biri aşağıda duruyor, biri de yukarıda duruyor sevgili çocuklar. Yani bir tanesi alçakta, bir tanesi de yüksekte duruyor. Biz buna hangi zıt kelimelerdir diyebiliriz sevgili çocuklar? Alçak ve yüksek. Bu ikisi birbirine zıt kelimelerdir veya aşağı ve yukarı. Bu iki kelime de birbirine zıt kelimelerdir sevgili çocuklar. Başka zıt kelimelerimize de bakalım. Mesela sıcak ve soğuk birbirinin tam tersi durumlardır sevgili çocuklar. Bu yüzden bu iki kelime bizim için zıt kelimelerdir. Veya siyah ve beyaz. Bu iki renk bizler için zıt renklerdir sevgili çocuklar ve zıt kelimelerdir aynı zamanda. Eski ve yeni. Bu iki kavram da sevgili çocuklar yine nedir? Birbirinin karşıtı, birbirinin tam tersi olan kelimelerdir. Temiz ve kirli, hızlı ve yavaş. Bu örnekleri çok fazla çoğaltabiliriz sevgili çocuklar. Dikkat etmemiz gereken tek kural nedir? Birbirinin tam tersi kelimeler olmasıdır. Bunların hepsi bizim için zıt anlamlı kelimeleri ifade eder sevgili çocuklar. Siz de bir düşünün bakalım aklınızda hangi zıt anlamlı kelimeler geldi?
Böylece zıt anlamlı kelimeler konumuzu tamamlamış olduk sevgili çocuklar. Örneklerimize bol bol bakalım. Aynı zamanda soru ve etkinlikleri de yaparak zıt anlamlı kelimeler konumuzu pekiştirmeyi unutmayalım sevgili çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.